Türkiye böyle ağır elbise kıyafet defilesini görmemişti. Kütahya'da el emeği işlemeleri ve nakışlarıyla ünlü olan ağır elbiseler gastronomi festivalinde sergilendi. Kütahya Sarıkonak Kültür ve Sanat Evi nakış ustaları tarafından hazırlanan elbiseler defile ile tanıtıldı. Defile izleyicilerinden büyük ilgi gördü. Kültür Bakanlığı sanatçısı Abdurrahman Yıldız, kentin kültür ve sanatına dair çalışmaların sürdüğünü belirtti. Nakış ustaları el emeği ürünlerle Kütahya'nın değerlerine katkı sunmaya devam edeceklerini ifade etti. Sanat evi kursiyerleri tarafından sergilenen ağır elbiseler sahnede tek tek tanıtılırken defile izleyicilerden de ilgi gördü. Kütahya'da el emeği işlemeleri ve nakışlar nedeniyle yapımı yaklaşık 8 ay süren ve kentte ağır elbise olarak bilinen kıyafetler Gastronomi Festivali'nde tanıtıldı. Kütahya Sarıkonak Kültür ve Sanat Evi nakış ustaları tarafından hazırlanan ve tefebaşı, çatkılı ve eğrimli, fermene, dizi bağlı, dallı olarak adlandırılan ağır elbiseler için defile. Tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız.
Deliler kol kol olmuş bakışı var yakana kalır mı? Aman aman Vehbim öyle böyle oh.
Asıl alkışı istiyorum efendim. İşte bu.
Geldim musallaya da.
Çatkılı. Doğru telaffuz ediyorum değil mi efendim? Çatkılı, şalvar üzerine fermenden oluşan ipek kumaş üzerine dival işçiliği ile yapılan yöresel kıyafetimiz. Kıyafetimizin ismi eğrimli kıyafeti. Siyah kadife kumaş üzerine kıvrımlı dallar ile işlenen gergeninde işlenmiş fermene şalvar takımı olarak da biliniyor efendim. O da çok şıkmış. Efendim 8. kıyafetimiz dizi bağlı. Dizi bağlı desenin 3 eteğe uyarlanmış yöresel. Bu da yöresel kıyafetimiz efendim. Bir tane kahraman varmış, Gülsüm Ergül ve Sibel Dönmez hanımefendiyi sahneye bekliyorum efendim. Buyurun.
Gazeli otursam yâre karşı esmer güzeli. Al beni beni sar beni beni yar değil misin?